Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili yaylar, bir takım koşturmaların içerisindesiniz sanki. Ya hanenize yeni bir şeyler alınacak, büyük büyük eşyalar ya da hanenizden bir takım eşyalar çıkıyor. Belki bir yenilenme var evinizde. Belki bir taşınma olayı olabilir. Böyle bir şey gündeminizde. E, yalnız e, bu, bu esnada böyle bir durumunuz varsa bir takım küçük aksilikler çıkabilir. Buna dikkat edin. Yani işte bir takım sorunlar e, olabilir. Bu da bir takım gecikmelere neden olabilir. Yani bir gecikme ya da bir aksama var, böyle bir durumunuz varsa buna dikkat etmeniz gerekiyor. İyi araştırmanız gerekiyor. Ya da biraz arkasına düşüp takip etmeniz gerekiyor bazı şeyleri. Ee, böyle çok yüksek olmayan bir binaya giriyorsunuz. Böyle sanki böyle müstakile yakın gibi ya da iki, iki katlı gibi bir bina çıkmış. Böyle bir binaya giriyorsunuz. Ee, birinin evli, evli olan birinin sanki böyle evliliğiyle ilgili problem olduğunu duyacaksınız. Bu sanki siz değil de sizin dışınızda, hanenizin dışında birileri bu. Bunlar e, bir takım problemler yaşayacaklar. Hani çok çok eski de evli olmayabilirler ama böyle siz şaşıracaksınız. Çünkü sanki iyi mi gidiyor görünüyor evlilikleri bilmiyorum ama ya da işte biz düşünüyoruz falan diyebilir. Belki siz bunlara aracı olabilirsiniz. Yani bu kişilere e, şey hani işte yapmayın, hani evliliğinizi bitirmeyin gibi bir destek sağlanabilir sizin açınızdan. E, bir kısmet çıkmış. E, güzel bir kısmet alacaksınız bir yerden. Kim böyle rahatsız bir kadın, böyle yarım oturuyormuş gibi bir rahatsızlığı var bu kadının. Ee, bununla ilgili bir uğraşınız olabilir. Hani hastane süreci başlayabilir sanki. Ee, bir, birinden bir kandırılma durumu yaşayabilirsiniz. Bir erkek tarafından bir kandırılma, bir yanıltma şeyine girebilirsiniz. Biraz hani şey birisi, menfaatçi birisi bu ya da çıkar için birisi size yaklaşıyor olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bu size sonra zarar verebilir ve bununla ilgili üzülebilirsiniz. Buna dikkat edin sevgili yaylar. Ee, onun dışında sanki böyle bir kısmet var size gelecek gibi ama birisi engelliyor sanki. Yani böyle hayatınızda böyle birisi var mı bilmiyorum ama hani e, bir şeyi engelleyen birisi var. Bu yani özel hayatla ilgili bir şey olabilir, para olabilir, iş olabilir. Sanki birisi engelliyor kısmetinizi. Ee, buna birazcık bu konu, bu konu gündeme gelebilir ya da bunu farkına var, varabilirsiniz ve tartışma yaşayabilirsiniz biriyle. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böyle bir tartışma içine gireceksiniz. Ee, Farklı bir yer, bir yere ikamet et, ikamet etme durumunuz var. Sanki böyle büyük bir cadde üzeri bir yer, yani daha açıklık, yani daha önce oturduğunuz yere göre farklı. Belki iş yeriniz taşınıyor. Sanki böyle daha e, ferah bir yer, daha geniş bir yer. Belki sokak arası bir yerde eviniz ya da işiniz. Şimdi bir cadde üzeri bir yer çıkmış. Böyle bir yer var. Hatta birazcık böyle meyilli gibi, böyle biraz e, yokuş gibi bir yer çıkmış. E, böyle bir değişim var hayatınızda. Bir kısmet var ama onu söyleyebilirim. Güzel bir kısmet alacaksınız. Bir kağıt elinizde geçiyor. Bir şeyi, bir yeri mi satın alıyorsunuz veya işte ne bileyim iş yerinizden ayrılıyorsunuz, birinin imzalıyorsunuz, nafaka mı, ay pardon tazminat mı elinize geçiyor ya da işte nafakanız olabilir. Veya işte iş yerinizden ayrılmışsınızdır, tazminat şeyi dava açtınız. O uzun zamandan beri dava devam ediyordur. O sonuçlanabilir, o imzayı atabilirsiniz. Yani bir sonlanma var. Bir başlangıç için bir sonlanma var. Bir şey gelecek, onun sonlanması. Bir değişim var. Bu aralar böyle çok şeylere imza atıyorsunuz herhalde. Yalnız bir erkeğe dikkat etmeniz lazım. Kandırılma olayınız olabilir dediğim gibi. Menfaatine düşkün birisi bu. Yani menfaat için bir şeyler yapan birisi. Para geçiyor elinize. Ek bir para ama sanki bu. Kilo ile ilgili problem var mı? Ha, ya da hanenizden birisinin kilo ile ilgili problem var. Ya siz biraz kilo aldınız. Bununla ilgili bir telaşınız olabilir. Hani vermeliyim falan ya da spora yazılmalıyım diyebilirsiniz. Dediğim gibi burada da çıkmış. Birinin evlilik, evliliğiyle ilgili bir pürüz, bir problem var. Sanki bu iki kişinin arasına birisi girmiş, birisi dahil olmuş. Bir, bu bir karı kocanın arasına giren bir kadın ya da erkek olabilir. Ya da belki öyle biri değil ama işte ailelerden birisi araya giriyor olabilir. Ha, sanki bir araya birisi girmiş, şey olmuş ama siz sanki bunlara e, bir destek olacaksınız. Sözlü anlamda konuşma yapacaksınız. Hani e, yapmayın falan diyebilirsiniz. Bitirmelerini istemiyorsunuz. Çünkü e, dediğim gibi ya bunlar çok uzun süreli evli değiller ya da işte ne bileyim saçma sapan bir sebepten belki de ayrılık kararı alabilirler. Yani düşünüyorlar aslında. Yani böyle şu anda bir ayrılık olarak değil de sanki böyle bunu e, konuşmuşlar kendi aralarında ya da işte bir kızgınlık ya da bir hırsla bu kararı vermiş olabilirler. E, siz buna dahil olup bunların arasına e, böyle arasını yapmaya çalışacaksınız açıkçası. Böyle bir durum var. Ciğerlerle ilgili problem olan birisi var mı? Böyle bir şey var sanki.
E, siz şöyle bir adakta bulundunuz mu? İşte bu olursa işte sanki kurban. Bunu kurban keseceğim ya da işte bu evi alırsam ya da bu arabayı alırsam ya da bir şey için, yani bir sahip olduğunuz bir şeyle ilgili adak adamışsınız ve bu gerçekleşecek. Sanki sahip olacaksınız bu şeye. Beklediğiniz bir şey olabilir uzun zamandan beri. Belki de şey olabilir. Hani evlilik istiyorsunuz, bir türlü olmuyordur. Sanki böyle işte evlenirsem bir adak e, yapacağım. Yani bir kurban keseceğim de diyebilirsiniz. Sanki böyle e, istediğiniz bir şeyle ilgili bir gelişme olacak ve bunu gerçekleştireceksiniz. Yani bu adağınız, isteğiniz neyse bu adağı yapacaksınız. Ee, uzak yoldan birinden haber alacaksınız veya siz o yola gideceksiniz o haberden sonra işte e, gitmeniz gereken, size oldukça uzak bir yer burası. E, bu arada yine söylüyorum, bir erkeğe karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Bir kandırılma duygusu var. Hani özel hayatınız da olmayabilir. Bu özel hayatınızdaki birisi de olmayabilir. Böyle bir erkek olarak da düşünmeyin. E, İş yerinizde olabilir, çevrenizde olabilir. Bir erkeğin yani kendi menfaati için e, bir takım şeyler e, yapabilir ya da ortalığı karıştırabilir. Bir şeyler olabilir yani. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Biriyle bir ağız e, dalaşına girebilirsiniz. Yani e, haksızlık yapmış karşı taraf. Siz buna tahammül edemeyeceksiniz. Bir konuşabilirsiniz yani. Bir atış, yani karşılık o size bir şey söyleyecek, siz ona bir şey söyleyeceksiniz. Ee, yani kötü bir şey yok ama hani bir şey olabilir arada, bir sürtüşme olabilir. Bu da sizi rahatsız edebilir açıkçası. Çok güzel ya. Gerçekten bir adağınız var ve bu adağınız gerçekleşecek. Ee, bir evlenme teklifi var ama bu dışarıdan birileri. Sanki e, e, kadının e, saçları bayağı uzun. Erkek böyle çok kilolu değil, e, zayıfa yakın gibi ama böyle şey, çok zayıf da değil. Böyle bir erkek. Kadının böyle saçları uzun, böyle bir evlenme teklifi var. Sanki böyle birisi evlenecek ve o ev, e, evleneceği kişiyle birlikte uzun bir yola gidecek bu. Yani yani uzağa gidecek olan birisi bu.
Göz, gözle ilgili problem yaşanabilir. Buna dikkat edin. Sanki göz, gözünüzle ilgili bir şey yaşayabilirsiniz ya da işte bir operasyon da geçirebilirsiniz açıkçası. Böyle bir durum çıkmış. Buna karşı dikkat etmeniz gerekiyor. Onu söyleyebilirim size. Bu arada e, sanki böyle artık hayatınızı insanları böyle ayıklıyorsunuz. Sanki arka, yani daha çok arkadaşınız varmış, o elemişsiniz ya da elemeye başlayacaksınız söyleyeyim. Azaltacaksınız. İşte e, herkesin göründüğü gibi olmadığının farkına varacaksınız. Belki yakın çevrenizden, akrabalarınızdan, ailenizden bile yani böyle bir soğuma durumu var sanki sizde. Böyle bir uzaklaşıyorsunuz. Sanki böyle biraz boşluğa düşmüşsünüz bence. Ya da boşluğa düşüyorsunuz. Ee, yani sadece kendimden bana fayda var diyebilirsiniz sanki. Böyle bir durum var. Herkesten bir şey görmüşsünüz ya da göreceksiniz. Ee, o kadar iyi niyetime rağmen, o kadar ben fedakarlık etmeme rağmen e, karşılığını bulamıyorum diyebilirsiniz. Sanki böyle bir durum var hayatınızda. Ee, sanki daha sakinleşiyorsunuz. Ayıklı, ayıklıyorsunuz. Yani insanların böyle elemeye başlıyorsunuz. O biriktirdiğiniz insanları artık böyle atmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. E, o da karşıdan gelen bir şeyden dolayı, insanların size yaşattığından dolayı herhalde e, insan azaltıyorsunuz yani. İnşallah hayatınıza hep güzel, hayırlı insanlar gelsin. E, sizi düşünen, gerçekten hesapsız, kitapsız, seven, samimi olan insanlar gelsin. E, ama dediğim gibi o menfaati olan bir erkek var. Ona karşı bence dikkatli olmanız gerekiyor. E, bu diyorum ya, özel hayatınızla ilgili olmayabilir. İş yerinize bir erkek olabilir, ailenizden biri olabilir. Sanki menfaati için yaklaşan birisi. Umarım her şey gönlünüzce olur ve haftaya tekrar görüşürüz sevgili yaylar. Hoşça kalın.